Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Erennix. Tekrardan yeni videoya hoş geldiniz. Fark ettiyseniz arkamda bu sefer daha fazla huge pet var. Onun için bir arkadaşımıza çok çok teşekkür ederiz. Zaten video ekran görüntüsünü koymuşumdur buraya şu anda. Hey Mum, Hey Yum arkadaşımıza da çok çok teşekkür ederim bu huge'ları verdiği için. Bir de önceki çekilişten 10 milyon elmasımızı bir arkadaşımıza verdim. Diğer arkadaşımızla daha çok karşılaşamadık. Eğer oyuna girdiğinde ya da ben oyunda olduğumda benim sunucuma katılırsa, bana yazarsa ona da 10 milyon elmasını vereceğim. Şöyle bir güzellik yapmak istiyorum. Eğer bu videoya sizlerden gelen like sayısına göre 25 like gelirse sizlere huge pet çekilişi yapmak istiyorum. Hem benim için çok güzel olur 25 like gelmesi, hem de sizler için de huge pet kazanma şansınız olur. Onun için arkadaşlarınıza söylemeyi unutmayın. Videoyu önermeyi unutmayın. Ve like'lara basalım arkadaşlar. Bu bölümde biraz rank katlayıp biraz da bölge ilerleteceğim. Onun için bir fikrim var. İlerleyebildiğim kadar ilerlemeye çalışacağım. Hatta direkt yavaştan başlayalım. Zaten gördüğünüz gibi bir sürü hücumumuz oldu. Arkadaşımız bizlere hücumlu aksolotl verdi. 37 milyon değerinde, çok çok teşekkür ederim. Bir adet nükleer köpek vardı. Onun için de çok çok teşekkür ederim. Bir tane de dev büyücü verdi. Çok çok teşekkürler tekrardan. 4 tane seviye 4 iksir kullan diyor. Biz bir yandan rank atlayalım. Bir yandan da şey yapalım arkadaşlar. En azından işimize yarasın. Bir yandan rank atlarken bir yandan da bölüm ilerleyelim. Burada 5 komet kırabiliriz mesela. Hızlı hızlı yapalım bu görevleri. En azından bir yandan rank atlamak benim için çok çok işime gelir. Ne kadar hızlı rank atlarsak ilerleyen zamanlarda o kadar işimize yarayacak. Çünkü biliyorsunuz ki update'ler geldiğinde rank atlamak çok çok iş yapıyor. Bize özellikler sağlıyor. Hızlı hızlı rank atlamaya devam edelim. Ben biraz rank katlayayım arkadaşlar. Bölge ilerlemeyeceğim. Hızlıca rank katlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz biraz kastım yani. Yani 9 tane ilerleyebildim. Gerisinde yavaş yavaş büyük ihtimal ilerler. Ben bu rankı bölüm dışı büyük ihtimal açarım. Onun yerine sizlerle ilerlemeyi tercih ediyorum şu an. Neden? Çünkü rank açmak gerçekten uzun iş. Uzun uzun bekleyecektik yani. Gerçekten uzun uzun bekleyecektik. Onun için hızlı hızlı bu şekil bölüm açarak ilerlemek daha mantıklı geldi bana.
Hızlı hızlı ilerleyelim. Sonuçta bu bölgeyi de bitirme fikrim vardı zaten aklımda. Hemen hızlı hızlı ilerleyelim. Bir dahaki Rebirth kısmına kadar. Rebirth kısmı geldiğinde daha iyi şeyler olur. Şu 11 sıralamayı yapmak istiyorum çünkü. Gelirse oraya bir kitap daha ekleyeceğim. Çok güzel olacak. Hızlı hızlı ilerleyelim. Artık buralarda bir tık yavaş kasılıyor. Şu ödülleri de en son artık hepsini tamamladığımda alırım. Şu anlık almama gerek yok. Kasmıştık. Hemen gidelim diğer bölgeye. Burada 25 tane kasalım. 25 tane kasarken şöyle şunları açalım ya. 25 25. Öyle. Bir sürü paket verdi. Bu paketlerden büyük büyücü paketi açabilirim. Hadi açtım 100 tane. Bakalım ne gelecek. Güzel bir şey gelecek mi? Çok da güzel bir şey gelmiyor gibi bunlardan ya. <laughs> Açıyoruz ama. Bunların hepsini açalım ya. Zaten bir işimize yaramayacak. Bir tane bırakalım. Hepsinden. Hepsinden birer tane bırakalım. Hepsinden birer tane bıraktık bu şekilde. Güzel, bir sonraki bölgeye de geçiş yapabiliyoruz. Buraya da geldik. Şans diyor. Şans alırım. Şansım gerçekten yok. Şans olduğu zaman hop hemen alalım. Hızlı hızlı bölüm geçmeye devam edelim. 160'a kadar gelmişiz zaten. Bu bölge bitmek üzere. Fazla bir şey kalmamış. İksir falan vermiş bize. Güzel. Bunlardan da vermiş. Kullanmaya devam edelim bu şekil. Sonuçta bize ekstra ustalık veriyor. Ustalığımız ustalık için güzel. Şunlardan biraz açsak mı ya? Zaten para kasıyoruz. <laughs> Bunlar önceki update'ten kalan kartlar. Çok bir işimize yaramaz ama şöyle bir açalım eğlencesine. Yani bir şey vermedi zaten. Bir dahaki bölgeye geçelim. Hızlıca burada da kasalım. O sırada şöyle bakalım envanterimizde neler varmış. Çok bir şey yok gibi açabileceğimiz. Genellikle çoğu şeyi kullanıyoruz çünkü. Hızlıca çok biriktirmeden. Şu parayı patlatırsak bence yeterince olur bölgeye geçmek için. Güzel, 162'ye kadar geldik neredeyse. Artık bölgeler biraz yavaşladı tabii geçmesi. <laughs> Bunlar için de artık ayrı bir şey yapacağım. Olmadı, bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Çünkü gerçekten yavaşladı bölge geçmeleri. Ben artık bölüm dışı bölgeleri geçer, rankımı katlarım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu videoya 25 like geldiğinde huge çekilişimiz olacak. Arkadaşlarınıza haber etmeyi unutmayın. Artı olarak yan hesaplarınız varsa YouTube'da onlardan da gelip abone olup like atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Bay bay.